Böyle sizlerin yaktığı meşaleyi devam ettirecek dostlarımız var. Onlara önerileriniz var mı?
Yani ben şunu söylemek istiyorum. Türkülere bir kere sımsıkı sahip çıksınlar. Türkülerin özünü, içeriğini türkü gibi okusunlar. Hiçbir şey katmadan, yüreklerini katsalar yeter zaten. Ve sadece bir çizgileri olsun. O çizgide giderlerse kalıcı olacaklardır. Nacizane.
Yani genç arkadaşlara yani farkındaysanız hani okutalım okutalım hani şey yapalım.
Sizden de alalım fikirlerinizi. Hı hı.
Çünkü onların buna ihtiyaçları var. Yani her şeyden önce onlara bu sahne burası cesaret verecek, güç verecek.
Hı hı.
Çünkü bizler de o aşamalardan geçtik. Yani doğru yolda zaten söylenecek bir şey yok. Hani eğer bu işte yani bu yolda ırmakta beslenecekse doğru yolda.
Hı hı.
Yani çok çalışması lazım. Özellikle usta çırak ilişkisini çok iyi bilmesi lazım. Yani buna dikkat ederse başarıya ulaşacaktır yani.
Bu anlamda da gerçekten Erdinç Bey'i uzun zamandan beri tanıyorum. Her anlamda, müzik anlamında özellikle de insana dost olabilecek bir yürek. Ve hı hı.
Kesinlikle yani destek veren birisi. Hani dost olabiliyor ya, o kadar da hem destek veriyor hem de önünü açmayı seven bir insan gençlerin.
Hı hı.
O yüzden hani derler, diyorlar yani yönetmenlik ya da işte stüdyo aşamasında olmak hep daha çok büyüklerin olmalı. Aslında çok iyi bir örnek aslında genç bir yönetmen olarak.
Hı hı.
O da arkasından diğerlerini sürükleyecek.
Yani en azından dediğiniz gibi onlara destek olmak da çok önemli.
<laughs> Çok önemli.
Çünkü eğer arkanızdan gelen yüreklere destek olmazsanız bir yerden sonra artık çabalayarak da bir yerlere gelemeyecekleri için, çünkü ön kesiliyor.
Şu dönemden sonra da çok zor.
Ama destek olduğunuz zaman en azından biliyorsunuz ki sizlerin arkanızdan gelecek çok sağlam yürekler var. Ve işte bir Aşık Davut Sulari'ler unutulmayacak, Veysel'ler unutulmayacak. Bu anlamda Erdinç gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık.
Şimdi biz bayrağı insanlardan, öyle ustalardan devraldık ki, öyle sağlam kişilerden devraldık ki biz bayrağı. Biz de istiyoruz ki bayrağı bırakacağımız gençler hani o bayrağın ne kadar önemli olduğunu ve o bayrağın onlara ışık tuttuğunu bilerek sahiplenip gelmelerini. O da zaten bizim kendi müzik okullarımızda, müzik eğitim merkezlerimizde ki ASM buna en güzel örnek.
Hı hı. Hı hı.
Orada yetişenler bunun bilincinde zaten.
Evet.
Bunu bilerek geliyorlar.
Erdinç Bey, bir türkü daha dinleyelim sizden.
Olur. Canlı yapalım.
Gelmiş bahar, geçmiş yazlar, neyleyim? Derdimi dağlar söyleyeyim. O yardan bir haber verin, öleyim valla valla, öleyim billah billah, öleyim tillah tillah. O yardan bir haber verin, öleyim valla valla, öleyim billah billah, öleyim valla valla. Halim çok perişan, bağrım yaralı. Şu dünyada bir yar sevdim, ey dallı. Konuşacak eşim dostum kalmadı valla valla, kalmadı billah billah, kalmadı valla valla. Konuşacak eşim dostum valla, kalmadı billah billah, kalmadı.
Şu karşı yaylada göç katar katar, bir güzelin derdi serimde tüter. Bu ayrılık bana geçti dost kervanı, eyleme beni, oy, eyleme beni. Bu ayrılık bana bana ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, oy, eyleme beni. Şu benim sevdiğim başta otur, güzelin derdi beni bitirir. Bu ayrılık bana ölüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, oy, eyleme beni. Bu ayrılık bana bana ölüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, oy, eyleme beni.
Bir sultan abdalım, dağlar aşalım, aşıp yücelere engin düşelim. Çok nimetin yedi, helallaşalım. Geçti dost kervanı, eyleme beni, oy, eyleme beni. Çok nimetin yedi, helallaşalım. Geçti dost kervanı, eyleme beni, oy, eyleme beni.
Teşekkürler, emeğinize, yüreğinize sağlık. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Dedik ki her güzel başlangıcın mutlaka bir sonu oluyor. İyi ki varsınız. Yolunuz
Teşekkür ediyoruz
Ben
hep açık olsun.
ağırladığınız için.
teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Programımızın sonuna mı geldik?
Evet, sonuna geldik.
Bitti.
Bitti mi programımız?
Bitti.
Öyle mi?
Hı hı.
<laughs>
Kalbiniz hangi umudun düşüncesiyle çarpıyorsa gelecekse ve sevdikleriniz onu yaşatsın. Bir dahaki programda görüşene dek hoşça kalın.
R.
Potpourri?
Hadi böyle yapalım.
Ha?
R olsun. R.
Yeni gibi filan.
Bizim elin dağları kar ile boran, kahveydi düşman vermedi, vermedi aman. Yazılmış fermanın gayrı kesilmiş ceza. Öyle yok mu bir çare? Yürekten yanana olmaz mı bir çare? Olmaz mı çare? Söyle kirvem, söyle, söyle, yok mu bir çare? Yürekten yanana olmaz mı bir çare? Olmaz mı çare?
Sorularına cevaplandırdı.